Herkese yeni bayi turundan merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Opel bayi turu yapacağız. Güncel fiyatları göstereceğim. Hangi araçlar bayinin elinde var? Hepsine değineceğiz. İyi seyirler diliyorum. Direkt içeri girince Grandland X'ler bizim karşımıza çıktı. Şöyle bir göstereyim araçları. Grandland X 379.900 TL'den başlayıp 497.900 TL'lere kadar fiyatı devam ediyor. Bu araçlar Mazdo'nun bu arada. Onu da söyleyeyim. Şöyle janttan direkt anlayabilirsiniz. 17 inçlik jant var. Paket büyüdükçe jant lastik de büyüyor. Burada bir üst paket Grandland X görüyoruz. 18 inç janta sahip, dediğim gibi Elegance paket. Paket büyüdükçe jant lastik büyüyor. Şöyle donanımını size göstereyim. Gözüme çarpanları okuyayım. 18 inç jant, led ön farlar ve led arka stoplar, ön sis farları, krom kaplı üst cam çerçevesi, ambiyans aydınlatması, alaşımlı pedallar, ön koltuk sırtlarında cep, ön ve arka kol dayama desteği, deri kaplı direksiyon simidi, 8 yönlü AGR onaylı sürücü koltuğu. Şöyle göstereyim. Hız sabitleyici, otomatik yanan farlar, uzun far asistanı, yağmur sensörü, ışığa duyarlı, otomatik arayan iç dikiz aynası, çift bölgeli elektronik iklim kontrolü klima, elektronik park freni, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, sensörlü otomatik elektrikli bagaj kapağı, navigasyon, 8 inçlik dokunmatik ekran burada bizim karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi Grandland'ın fiyatı 379.900 TL'den başlayıp 497.900 TL'lere kadar devam ediyor. Tasarım bence gerçekten çok hoş. En full paket değil, onu da altını çizeyim. Burada yeni Mokka'yı görüyoruz. Bu renk bence en çok yakışan renk. Zaten lansman rengi de diyebiliriz bu renge. 365.900 TL'den başlayıp 400.000 TL'lere kadar fiyatı devam ediyor. Tasarımını ben çok beğeniyorum. Test sürüşünü yaptım. 1.2 motor, 130 beygir, 230 Nm torka sahip. Benim çok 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 hoşuma gitti. Donanım olarak da Ultimate paketi inceledim. Donanım olarak da benim çok hoşuma gitti. Sürüş zevki olarak da benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bu araçta 17 inç jant var. Şöyle göstereyim. Şöyle bu araçta 17 inç jant var. 215 60 17 jant lastik ebatı. Hatta size şöyle bir içini de göstereyim. Ya şöyle fazla içini göstermeyeceğim. En son içini göstereceğim tekrar. Tek tek içini en son göstereceğim. Burada bir Insignia var. Mermi paket. O kadar güzel ki bu Passat Katil diyebiliriz buna belki. Şimdi yorumda kavga çıkacak ama yani çok güzel bir araç, çok şık bir araç. Donanım olarak da beni gerçekten çok etkiledi, çok büyüledi. Insignia'nın da fiyatı 490.900 TL'den başlayıp 579.900 TL'lere kadar devam ediyor. Tabi bu araç exclusive paket. Eğer ki diyorsanız ben GSI alacağım. GSI'de 2000 motor olarak sunuluyor. GSI'nin de fiyatı 1 milyona yakın. Onu da <laughs> belirteyim. Şöyle tasarım gerçekten çok şık. 20 inç jant lastik var. Yani yanlış duymadınız. 20 inç jant lastik var bu araçta. 245, 35, 20. Yani mükemmel bir <laughs> jant lastik burada bizim karşımıza çıkıyor. Ve hepsini tek tek gezeceğim. Tekrardan Grandland X var burada. Baz donanım görüyorsunuz, direkt janttan anlayabiliyoruz zaten. Grandland X de burada bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi size tekrardan fiyatları tek tek söyleyeceğim. Corsa 190.000 TL'den başlayıp 250.900 TL'lere kadar devam ediyor. Devletin getirdiği bir vergi düzenlemesi var bildiğiniz üzere. Şöyle söyleyeyim, 120.000 TL'nin altındaki araçlar %50'lik vergi diliminden yararlanabiliyordu. Üstündeki araçlar %80'lik vergi diliminden yararlanabiliyordu. Ama şu anda yani şöyle bir şey yaptı devlet. 150.000 TL'ye çekti onu. Yani 150.000 TL'nin altındaki araçlar %50'lik vergi diliminden yararlanabiliyor. Ve Corsa buna girdi. Şöyle söyleyeyim, Corsa'nın fiyatı 290.000 TL civarındayken 250.900 TL'lere kadar düştü. Ve Corsa'yı ben gerçekten çok beğeniyorum. Şunu söyleyebilirim. B segmentin iki lider aracı var benim gözümde. Birincisi Corsa, ikincisi Peugeot. Bunlar yer değiştirebilir. Birinciye Peugeot'u da alabiliriz. İkinciye Corsa'yı da alabiliriz. O iki araca B sınıfın lideri diyebilirim. Dediğim gibi Corsa'nın fiyatı 190.000 TL'den başlayıp 250.000 TL'lere kadar devam ediyor. Şu an bu ayın sonuna gelecek araçlar satışı tükendi diyebiliyorum. Tekrardan bayi arayıp sorabilirsiniz. Crossland için de şunu söyleyebilirim. Bu ay içinde gelecek araçların, yani bu ay sonuna gelecek araçların satışı bitti diyebiliyorum. Onlar için de bayiyle iletişime geçebilirsiniz. Yine Ekim ayında gelecek araçlar için de tekrardan bayiyle görüşebilirsiniz. Fiyatları şöyle genel olarak bir kere daha bakalım. Ondan sonra araçların tek tek içine bir göz atalım. Corsa 190.000 TL'den başlayıp 250.000 TL'lere kadar fiyatı devam ediyor. Astra 2022'de gelecek, kasa değişti bildiğiniz üzere. Crossland 227.000 TL'den başlayıp 375.000 TL'lere kadar fiyatı devam ediyor. Yeni Mokka 365.000 TL'den başlayıp 400.000 TL'lere kadar fiyatı devam ediyor. Grandland X 379.900 TL'den başlayıp 497.900 TL'lere kadar fiyatı devam ediyor. Insignia 490.000 TL'den başlayıp 579.000 TL'lere kadar fiyatı devam ediyor. Ben Insignia'da GSI istiyorum, GSI'siz yapamam diyorsanız da Opel Insignia GSI içinde 1 milyon TL'lik bir ücret veriyorsunuz. Fiyatlar bu şekildeydi Opel tarafında. Şimdi araçların tek tek içine bir göz atalım. Grandland X'in de bagajı bu şekilde gayet, bu arada bayağı büyük Grandland X'in bagajı. Şöyle aracı biraz geniş göstereyim.
Şimdi arka koltuğa bir göz atalım. Ondan sonra ön koltuğa. Ondan sonra diğer araçlara da bir göz atalım. Şöyle açtım. Bu arada ön koltuğu bayağı geri almışlar. Ama yine de herhangi bir, yani şu anda alabilecekleri en geri almışlar ön koltuğu, görebiliyorsunuz. Kol dayama mevcut. Şöyle açalım. Kol dayama bu şekilde. En baz donanım bu araç. Koltuklar kumaş, buralar deri. Şöyle ön konsol bu şekilde gözüküyor. Şimdi ön tarafa doğru bir göz atalım. Ön tarafa doğru geldiğimizde bu şekilde manzara bizi karşılıyor. Mesela şurası öne kalkıyor. Yani en baz donanımda bile şu özellik var. Bel desteğinin bu şekilde olması, elektrikli olması. Ondan sonra baldır desteğinin olması gerçekten çok güzel. Tiguan'ın full paketinde bile bunları görmüyoruz. Şu Tiguan'ın full paketinde var. Bunun full paketinde belki bu değişiyordur. Şimdi içine şöyle bir oturduğum zaman bayağı, yani şu an mesela araç süremem ben. Bu bayağı geride. Yani arka koltuk yaşam alanı bence gayet iyi şu koltuğa göre. Şöyle bunu böyle ileri geri alabiliyorsunuz. Baktığımız zaman iki adet içecek gözümüz, yani lastik basınç uyarımız, ESP, ESC, şerit takip, ondan sonra start stop parklarımız. Buradan birçok işlevi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada kablosuz şarj ünitesi var. Merkezi kilit sistemimiz, dörtlülerimiz, home tuşumuz, yani buradaki ayarı da buralardan gerçekleştirebiliyoruz. Direksiyon üzerinden birçok işlevi de gerçekleştirebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi diğer araçlara doğru yavaş yavaş kayalım. Burada bir üst paket Grandland X var. Buna da bir bakalım. Zaten ön arka her taraf aynı. Koltuklar yine kumaş. Yine üst pakette buralar aynı. Bir değişiklik göremedim. İçine oturalım. İç tarafta da bir değişiklik göremedim. Şu kısımda bir değişiklik var gibi diyeceğim de bu kısımda da bir değişiklik yok. Anahtar çalıştırma var bu arada. Şöyle göstereyim. Hız sabitleyici falan, onların hepsi var zaten bildiğiniz üzere. Torpido gözü bayağı geniş. Arka kol dayama falan her şey bu araçta mevcut. Burası bu şekilde. Şimdi diğer bir araca geçelim. Mokka'ya geçelim. Yeni Mokka'ya bakalım. Ondan sonra bir de Insignia'ya bakalım. Yeni Mokka'nın bagaj hacmi 350 litre. Şöyle göstereyim. 350 litrelik bir bagaj hacmi burada bizim karşımıza çıkıyor. Yani rakipleriyle neredeyse hani bu rakip klasmanında 2008'in bagaj hacmi gerçekten iyi. Ondan sonra C3 Aircross'un bagaj hacmi gerçekten çok iyi. C3 Aircross'un en büyük bagaj hacmi onda var. Böyle baktığımız zaman arka koltuk yaşam alanı bence gayet iyi. Yani bir eksiklik, kol dayama eksikliği gözüme çarptı. Ortalar deri, buralar kumaş, koltukları rahat. Sürüş zevki benim inanılmaz hoşuma gitti. Test sürüşünü paylaştık zaten. YouTube kanalımızda bulabilirsiniz test sürüşünü. Buralarda karbon detaylar var. Çok şık duruyor. Yani genel olarak aracın tasarımı benim Çok hoşuma gitti. Sürüş zevki olarak şunu söyleyebilirim. Motorunun sesi benim gerçekten çok hoşuma gitti. Sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan hayalet ekranın modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ve ayrıyetten direkt mesela medya panelinin bana bakması sürüş esnasında beni yoldan ayırmadı. Yani bu benim gerçekten hoşuma gitti. Bazı araçlarda düz oluyor medya paneli. Ben oraya bakarken şöyle uğraşmam gerekiyor. Ama bunda yola bakarken bile burayı görmem ve buradan direkt komut verebilmem benim çok hoşuma gitti. Yani direkt buraya yola bakarken bile şu şekilde buraya tıklayabilmem benim gerçekten sürüş esnasında dikkatimi dağıtmadı ve çok hoşuma gitti. Çok keyifli bir araç. Gerçekten benim <laughs> şimdi harbiden çok hoşuma gitti bu araç test sürüşünde. Gerçekten çok beğendim. Dizel olarak, yani 1.5 dizel olarak alabileceğiniz en yüksek paket oluyor. Exclusive paket. 20 inç jant. <laughs> Ya işin sonu ya. Gerçekten şu janta bakar mısınız? Yani araç yani mermi gibi maşallah ya. 490 litreye yakın bir bagaj hacmi burada bizim karşımıza çıkıyor. Gayet geniş, gayet iyi ve şu bagajın arka camla birlikte kalkabilmesi mükemmel duruyor. Gerçekten çok zarif ve çok şık duruyor bence. Şimdi şöyle bagajını da kapatalım. Arka koltuk yaşam alanını size göstereyim. Şu ince bir spoiler çıtası var. Pardon. Şurada ince bir spoiler var. Şöyle göstereyim. O da gerçekten çok şık duruyor. Hatta içine oturayım bu arabanın. Oturdum. Şimdi bu araba özelliklerine gelecek olursak. Bütün özellikleri benim zihnimde. Arka kol dayama var. Arka koltuk ısıtma var. Şuradan ayarlayabiliyoruz. Ön koltuk ısıtma var. Ön koltuk soğutma var. Hafızalı koltuk var. Hız sabitleyici var. Ön koltukta masaj var. Direksiyon ısıtma var. Daha ne olacak? Yani şimdi daha Passat. Bu araç seni donanım olarak geçmesi için daha ne olacak?
Yani Opel her şeyi koymuş. Anahtarsız giriş ve çalıştırma.
Yani Bose sistemi mükemmel. Yani bu araca tıklıyorsunuz, tık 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 tık. Kim o? Opel Insignia. Passat tıklıyorsunuz, tık tık tık. Kim o? Yani Volkswagen opsiyon. Şöyle baktığımız zaman burada direkt elektrikli koltuğu görebiliyoruz. Şunu mesela Tiguan'da göremiyoruz. Hafızalı koltuk olması mükemmel. Masaj özelliği olması mükemmel. Baldır desteği olması mükemmel. Arka koltukta ısıtma olması mükemmel. Ön koltukta ısıtma olması mükemmel. Ön koltukta soğutma olması mükemmel. Direksiyonda ısıtma <laughs> olması çok iyi. Ya gerçekten ya çok iyi bir araç ya. Gerçekten çok iyi bir araç. Bu aracın fiyatı 580.000 TL'ye kadar gidiyor. Tabi bayiyle konuşursanız biraz daha indirim yapabilirler. Evet, videomuz bu şekilde de hangi araçlar var, hangi araçlar ne zaman gelecek, güncel fiyatlar nasıl, bunların hepsini size göstermek istedim. Umarım başarılı olmuşumdur. Kanala abone olup bildirimler açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz.